Çocukların anne ve babayı taklit etmesi kötü bir şey midir? Burada aslında çocuklar bu yaş dönemlerinde daha çok anne ve babayı taklit eder. Ama burada anne ve babayı taklit etmesi aslında kötü bir şey değildir. Onları rol model aldığı için taklit eder. Daha çok onları kendiyle özdeşleşmeye çalışır. Burada beslenmede aslında şu şekilde anne ve baba bilinçli ve sağlıklı bir şekilde besleniyorsa bunun çocuk açısından hiçbir sıkıntısı yoktur. Ama tam tersi anne ve baba gün içerisinde çok fazla paketli gıda tüketiyorsa, dışarıdan çok fazla fast food ürünü, cips, kola gibi dediğimiz abur cuburları tüketiyorsa çocuk da anne ve babayı örnek aldığı için bu sefer beslenme şeklini ona göre devam ettirecektir. Yani sağlıksız beslenmeye devam edecektir. Bu yüzden çocukların bu şekilde beslenmemesini önlemek için evde onlarla sağlıklı atıştırmalıklar birlikte hazırlayabilirsiniz. Hurma kullanabilirsiniz. Keklerin içerisinde pekmez ekleyerek oradaki şekeri farklı bir şekilde karşılıyor olabilirsiniz. Bu şekilde çocuklar hem sağlıksız beslenmemiş olacaktır hem de besin ihtiyaçlarını yeterince karşılayacaktır.